Herkese selamlar arkadaşlar. Ark'ın üçüncü bölümünden hepinize selamlar. Devam ediyoruz. Şimdi bir tane kaplan evcilleştir-, evcilleştiriyorduk. O kaplan daha evcilleşmedi. Şimdi gidip o kaplanı evcilleştirip sonra eve gideceğiz. Şurada bir, bir şey geliyor. Loot geliyor. Loot'a da bir bakalım. Sonra arkadaşlar Raptor evcilleştireceğiz. Ya şunlardan çok korkuyorum. üç tane var bir de ya. Bunlar var ya arkadaşlar, benim amel defterimi kapatır. Bu neymiş? Benim kaplan. Sen benim cyber'ım mısın lan? Benimkine de benziyor ha. Oğlum bak bana vurma. Ben senin hayatını kurtardım. Oo, yirmi tane ok. Bir tane de bayıltıcı ok alırım. Şimdi ne verdi? Güzel. Et verdi. İndi mi bu bu arada? Yok. Oo, daha bu geliyor. Ben gideyim şeyime ya. Ben gideyim kaplanıma. Burada bu arada akrepler ölmüş. Aha. Birisi yumurta, yumurta bırakmış. O yumurtayı alalım, yeriz. Şu akrebin de kitinlerini bir alalım. Kankam. Ya niye vuruyorsunuz? Şimdi neyse. Lan! Ulan çok korktum. Benim, benim aslanıma vuruyorlar diye çok korktum lan. Çünkü aslanım buralarda bir yerlerdeydi. Ha burada. Oh. Oğlum çabuk büyü, çabuk yetiş. Tez oğlum hadi. İt itlere bak nasıl geliyorlar ya. Bunları benim kaplanımdan uzak tutmak lazım. Kankam şu akrep mi? Su içmem lazım. Kıs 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 kıs. Gel oğlum gel. Gel pıs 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 pıs. Şimdi benim hayvanım orada duruyor. Arkadaşlar ilk bölümde buradan düşmüştük. Allah. Düşmedik ama. Şimdi hemen gidelim bir yemek, su içelim. Çünkü susuzluktan bayılacağız. Oh, bak bak nasıl sıkıştırdı ya. Arı vız vız vız. Şimdi aha arılar saldırıya geçti.
Arkadaşlar şu an arbalet yapamıyorum. Çünkü seviyem düşük. Daha arbaleti açamadım. Ya çok zor seviye kasılıyor bu oyunda ya. Ha bak ben normal oynadığımda seviye bu kadar zor kasılmıyordu. Bu ne? Yani üstünde bir şey var zannettim var ya, çok korktum ya. Kankam. Senin üstün iyi maşallah. Ama bana şunları ver bakayım. Bizim şeye yediririz. Tamam, yetmiş bir tane kitini sana veriyorum. Daha ne verebilirim sana? Eldiven. Eldivenim yokmuş. Göğüslük. Göğsüm de yokmuş. Ben öldüm mü lan acaba? Yoksa bunların hepsi bir rüya mıydı? Şimdi bu arada bayıltıcı okum kalmamış. Kankam sen burada dur. Ya bak. Zaman. E sen şimdi dayak istiyorsun ama. Şu an büyük avantajdayım bu arada. Hadi gel. İkinizi birden öldürürüm lan. Arkadaşlar ben bu oyunu çok oynadım. Ama hiç böyle hayvan evcilleştireyim de onlarla buralara hükmedeyim. Bak nasıl kaçıyor ya. Sen gel. Gitti. Şimdi şöyle hemen evet, tır çevirdiğimiz için arkadaşlar. Hücum. <laughs> Büyük zafer. Oğlum ben size dedim. Sıçtım mı lan buraya? Ne oldu? Taşmış. Çok güzel. Bana et verme aga. Ben et istemiyorum. Bana deri ver. Kitim ver. Sen de gel bakalım. Arkadaşlar en iyisi balta bu arada. Yani çok fazla ete ihtiyacınız olacağını zannetmiyorum.
Bu arada bizimki... Ay dur. Bizimki tabi kaplan olduğu için bizimkine et lazım. Şimdi şunu al bakalım. Kankam bunun yarısını alsana. Sonra şunu kuşanalım lan. Bunu at. Bunu da içeri atalım. Başka ne var? Başka bir şeyimiz yok. Hadi gidelim. Sen burada dur ha. Tamam. Oğlum şu kuşlar çok benim şeyimi bozuyor. Bu gelme lan dibime. Şöyle şey. Beni var ya arkadaşlar, bu beni öttürür öttürür. Ah, keşke onlardan bir tanesi benim olsa. Arkadaşlar Bronto'yu evcilleştirip de yargıda atabiliriz. Ama Bronto'nun evcilleştirmesi çok uzun sürüyor. Ben bunda bir tane evcilleştiriyordum. O kadar uzun sürüyor ki. Yani ömrünüzden ömür gidiyor. Kankam inşallah benim için kalkmamışsındır. Bana dokunanın kıçı çıksın ha. Bir bakayım. Dur lan o değil. Hı. Oo, ay senin ben. Zırhımız olduğu için o kadar güçlü dayak yemiyoruz. Ne oldu lan? Ha Saber. Ananı satarım. Oo, bunun... Oo, oğlum beni... Lan nereme geçtin sen? Beni bir uçurdu ama. Bu arada bunun rengi de güzelmiş ya. Oo, çok güzel. Lan full ok topluyoruz var ya. Neyse ya, ok gerekiyor, ok gerekiyor. Şimdi bakalım. Bayıltıcı ok. Dört tane. Oğlum yüz, yüz yirmi tane okumuz oldu ya. Yani ağırlığımızın çoğu ok. Hadi biraz da böyle oynayalım. Tipe bak ya. Bayağı da hızlı koşuyoruz ha. Oğlum. Dallamalar bana mı dalıyor? Ya kuşların yanına çok fazla yanaşmadığın sürece sana saldırmıyorlar ya. O güzel. Bak şunlar ve şunlar beni sinir ediyor ya. Evet. Saber'ım. <clears throat> Raptor var. Ananı satayım. Hayır.
Arkadaşlar bu ne? Uf, şimdi kaçıyoruz. Bu arada ölmem herhalde. Ulan ben niye kendimi bu kadar sıkıyorsam? Oğlum benim Saber'ım mı öldü, bana mı öyle geldi? Saber'ımı mı öldürdünüz siz? Oğlum bu yavşaklar gelir ha. Neredesin lan? Gel lan gel, yargı dağıtacağız gel. La hacı sensiz bir yere gidilmiyor, kusura bakma da yani. Seni de yoruyoruz. Arkadaşlar inşallah benim kaplanı öldürmemişlerdir ya. Çünkü bu seride harbiden çok fazla hayvan kaybettim. Seride demeyeyim de daha çok oyunda yani genel anlamda. Sizin izlemediğiniz böyle şeylerde çok fazla hayvanım öldü. Ve hala da ölmeye devam ediyor. Arada arkadaşlar bakayım. Bakın oyunun ayarları bunlar. Keşif notları bu kadar. Oyunun ayarları bunlar. Kontroller bunlar. Dokunmatik hassasiyeti. Oto koşma. Oto koşma güzel ya. Uzun basın ayırın. Son düğmeyi kullan. Sol ateş etme tuşunu kullanın. Ekrana atlama saldırı. Neymiş lan? Bir aksiyon seç. Erişim çubuğu. Kaka yap. Kamerayı yakınlaştır. Büyük düğmeler. Akış. Bir uygula bakalım. Aa, neymiş? Düğme. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ha şöyle yapıp buna basınca mı? Yok. Tamam lan koş işte. Ulan bununla Bronto'yu öldürebilir miyim acaba ya?
Bizim aganın nefesi kesildi. Ya burası harbi ne oluyor? Aga anam ne oluyor? Kankam vursana. Ha şunu vuruyor lan, doğru. Dur. Ne oldu? Oyun kastı bir. Evet, geri geldim. Daha demin oyun kastı. Şöyle görseli biraz daha düşürdüm. Epic'teydi. Şu yumurtayı yiyelim bu arada. Yumurtayı boşuna mı yanımıza saklıyoruz? Of, raptorlara bak. Ay, o değil. Lan çok hızlı yaklaşıyor, dur. Bayıltayım mı lan, akrebim olsun. Koşsana kardeşim. Ha şu zıplama oldu şimdi. Ne oldu lan, bayıldın mı lan? Al et al. Benim de yemek yemem lazım. Şimdi yedim. Şimdi ben şu ayarlardan bir daha düzelteyim. Çünkü bu tuş kombinasyonunu sevmedim bu arada. Büyük düğmeler sadece atlamak yok. Küçük düğmeler, büyük düğmeler sadece atlamak. Sadece atlamak ne oluyor? Ha, sadece atlamak daha iyi ama bilemedim şimdi bak. Neyse böyle güzel ya. Şu akrebimiz de bir büyüsün. Arkadaşlar gerçi bolamız var mı bizim? Saman lazım. Ben bir raptor de daha deneyeceğim bu arada. İnşallah raptoru bu sefer yapacağız arkadaşlar. Ya ne güzel ağzın var lan senin. Dur bakayım.
Ama güzel akrepmiş ha. Keşke bizim burada da böyle olsa. Kankam bak geri gel. Ben sıkışıyor muyum bu arada? Kuyruğuna sıkışıyorum galiba. Neyse kankam çabuk yetiş çabuk büyü hadi bakayım. Ben de bu arada. Aa ben üç tane okum var oğlum. Çok riskli yani. Şu an yapacağım şey çok riskli arkadaşlar. Versene oku bana. Bir tane bola al. Ya kaç tane raptor var ya? Aha raptorlarla kapışıyorlar galiba. Kankam nasıl eğiliyoruz? Nasıl eğiliyoruz? Eğilsene. Dur kaydetme şimdi sırası değil. Ya ama bak gene üzerime atladı. Yapacağın işe tükürem. Oğlum iyice dayanıcı cabbara döndük ya. Evet. Şu eşekler. Ya bayılmıyorlar bir de üçlü geziyorlar ya. Doğ hemen. Doğ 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 doğ. Bunların hepsini öldürmezsen ben de adam değilim ulan. Lan hadi lan çabuk ol çabuk. Sıçtım hayvanları sizi. Ulan yemin ediyorum var ya şu hayvandan arkadaşlar on tane yapacağım. Buraya geleceğim. Bütün dağın sahibi olacağım ya. Hayvan oğlu hayvanlar. Bu arada bunlara ok atamazsın ya. Bunlar bunlar öküz gibi koştukları için.
Bizim mızrağımız nerede bu arada? Şunu kaldır. Bunu koysana bir. Ulan orada hayvana mı yetişebilseydim var ya, üçünü de alırdım arkadaşlar. Daha nerede lan? Bizim hayvanı gördüm. Oğlum gel vallahi o raptorların ağzına sıçayım. Nerede lan onlar? Ne? Hayvanı gel. Cyber bile gelmiş ya. Adamsanız buraya gelirsiniz lan. Sıçtım hayvan. Oğlum bir sağdan geliyorlar bir soldan ha. Bir saniye. Dur şunu kullan. Bir saniye hayvanı. Ya kanka. Namussuz. Şunu al eline ya. Ha. Önümüzü görmüyoruz. Gel lan buraya. Bir tane daha vardı sanki ya. O ben onu bayılttım mı lan acaba? Ya yemişim bayıltmayı, dur ya. Hayvanların etini deşeceğim, etini etini. Gel buraya gel. Sen de öl bakalım. Altı tane ok, bunu da okunu alalım. Alalım. Bunu da alalım. Tamam. Şimdi bir tane şeyimiz olduğu için hiç riske girmek istemiyorum ama benim orada şeyim var ya. Yani benim orada akrebim var, o akrebi almak zorundayım.
Kankam sen ne kadar güzel koşuyorsun ya. Ya git lan. Hemen yukarı çıkmak zorundayım. Çünkü akrebimin bilinçsizlik seviyesi bile gelmiş olabilir yani. Şöyle at yetmiş tane. Lan ben az önce kalkanımı mı koydum salak gibi? Bir saniye. Ben onu benim üzerimden atmadım. Bırak şunu. Bırak. Şöyle elli tane daha bir odun bırakalım. Bırak. Kalkanımızı geri alalım. Lan kardeşim koşsana ya. Allah Allah. Koş koş. Tıks kıs kıs kıs. Hadi oğlum. Tıks kıs kıs. Pıs, pıs. Neredeydi bizim akrep? Burada değildi sanki. Tamam şu mu? Şu mu lan, şuna benziyor. Ne oldu bu? Arkadaşlar buna vursam acaba şey olur mu? Dur bakayım. Değil oğlum. Bu benim mi? Ha bu benim lan. <laughs> Hele şükür arkadaşlar bir akrebimiz oldu. Lan bir raptor evcilleştiremedik ya, ben kafayı yiyeceğim ya. Neyse arkadaşlar, bölüm bu kadar. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.